Senden sadece beni sevdiğini duymak istiyorum. Başka bir şey değil. Lütfen bir kez olsun söyle. Sadece bir kere.
Söyleyeceğim. Mutlaka söyleyeceğim. Ama sadece Purvi'ye söyleyeceğim. Beni kandırmış olabilir ama bugün bile hala üzerimde hakkı var. Bak Sakshi, benden biraz zaman istedin. Ve ben de sana verdim. Ben sözümü tuttum. Hadi, şimdi sözünü tutma sırası sende. Oyalanma.
Benim adım Purvi Virendra Pratap Singh. İyilikle yardım istemeyi de bilirim. Silahı kafana dayayıp istediğim şeyi zorla yaptırmasını da çok iyi bilirim.
Onu buraya zamanında getirmeniz iyi oldu. Yoksa çocuğu kurtarmak çok zor olacaktı.
Kadri, eğer bundan herhangi birine bahsedersen ya da burada olduğumuzu söylersen yemin ederim seni mahvederim. Hayatının geri kalanını hapiste geçirirsin. Anladın mı? Hadi gidelim Anjali yenge. Artık gitmemizin zamanı geldi.
Hanımefendi, Anjali'nin bu halde seyahat etmesi hiç güvenli değil. Akşam 8'de Revari'ye gidecek olan otobüse binebilirsiniz. Şunu bırakabilir miyim?
Anjali yenge, 8'de Revari'ye doğru yola çıkacağız.
Merak etme. Her şey yoluna girecek. Sakshi, bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım.
Merak etmeyin. Satyam artık tehlikeyi atlattı.
Hemen gidip anneme haber vereceğim. Duyunca çok sevinecek. Ayrıca pederle konuşup düğün için hazırlık yapması gerek, değil mi? Doktor, eğer sizin de izniniz olursa Satyam'ı akşam eve götürebilir miyim?
Hayır efendim. Şu an bunu hiç düşünmeyin. Satyam şu anda doğru düzgün konuşamıyor bile. O yüzden bir süre daha hastanede kalması gerekiyor. Görüşmek üzere.
Ama peder dedi ki önümüzdeki 6 ay uygun bir gün yokmuş. Şimdi ne yapacağız?
Al Anjali yenge, biraz su iç. Anjali yenge, saat 7:30 oldu. Artık gitsek iyi olur. Revari otobüsüne yetişmemiz gerek. Hadi.
Lütfen beni affedin hanımefendi. Lütfen Bayan Prakashi'ye hiçbir şey söylemeyin. Yoksa beni öldürür efendim.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Sen de bir kadınsın. Başka bir kadının anne olma hakkını elinden almak çok büyük bir günah. Böyle bir şeyi bir daha kimseye yapma. Gidelim Anjali yenge.
Anne!
Ne? Sen? Senin burada ne işin var?
Hanımım, gelinlerinizin ikisi de benim yanımdalar.
Yanındayım, sakın korkma. Sana anne demeye bile utanıyorum. Sana her zaman saygıyla yaklaştık. Peki sen ne yaptın?
Ben ne yapmışım? Ha? Bir de bana mı kızıyorsun? Şimdi sana doğrulttum şu silahı, bana doğrultmak istedin değil mi? Demek çok sinirlendin öyle mi satılık gelin? Şimdi kesin kendi kendine bu ne kadar korkunç, ne kadar açgözlü bir kadın diyorsundur. Nasıl bu kadar alçalabilir? Sen beni annen gibi kabul ettin ama ben sana korkunç şeyler yaptım. Değil mi? Bana bunları söylemek istiyorsun. Tamam o zaman söyle bakalım. Hadi şimdi kalbindeki bütün nefreti akıt. Hadi durma, söyle. Duymak istiyorum. Benden ne kadar nefret ettiğini söyle. Hı? Ha, bu arada şimdiye kadar herhalde onun ölümünü planladığımı öğrenmişsindir. Evet doğru. Onu Kadri ile birlikte gönderdim. Çünkü karnında taşıdığı o çocuğu, başkasından olan çocuğu öldürmek istiyordum. Evet ve onu öldüreceğim. Çünkü şunu sakın unutma. Her kim Yogi'nin namusuna leke sürmeye çalışırsa mahvederim. Benim oğlum, benim gururum ve kimse oğlumun namusuna leke süremez, o bile.
Buna sen karar veremezsin. O Yogi abinin karısı. Buna sadece o karar verebilir.
Yogi ne istediğini bilmiyor. Yogi temiz bir çocuk. Bir de şuna bak. Benim saf oğluma ihanet ediyor. Başkasının çocuğunu karnında taşıyor. Yogi onu karısı olarak kabul eder mi? Peki o kocası olarak görüyor mu?
İğrençsin anne. Gerçeği bilmene rağmen hala onu suçluyorsun. Anjali yengeyi her şeyden sorumlu tutuyorsun. Yogi abi dünyada baba olamayan tek insan değil. Bu zamanda çocuk sahibi olamayan çiftler için yapılabilecek çok şey var. O yüzden Anjali yengeyi suçlamayı bırak artık.
Bu kimin suçu? Bu kimin suçu söyle. Neden şimdi sustu? Söyle. Bizim evimizde erkekler her zaman haklıdır. Evde haksız bir taraf varsa sadece kadınlar ve gelinlerdir. O yüzden sakın benim oğullarımı suçlama. Sakın Yogi'yi suçlamaya cüret edeyim deme. Anladın mı? Oğlumun şerefi benim için önemlidir. Ama sen bunu nasıl anlayacaksın? Sende şeref diye bir şey yok. Eğer seni o sefil aileden kurtarıp evime gelin yapmasaydım bugün ne halde olurdun? Düşün. Ben seni satın almak için tam 2 milyon rupi verdim. Bu parayı oğlum Virendra'nın hayatı için verdim. Sen onun satılık gelinisin. Sende şeref yok, şereften bahsetme. Ne kadar aptalmışım. Senin görünüşüne aldanıp evimize getirdim. Ama tabii o zaman senin bu kadar akıllı, kurnaz, sinsi olduğunu bilmiyordum. Oğlum bir baba elimden aldın.
Hı? Sen benim Vipav'ımı elimden aldın. Ve şimdi de Virendra ile benim arama girdin. Bu kadar kurnaz olabileceğini aklımdan bile geçirmemiştim. O yüzden bana şereften bahsetme. Sakın bir daha Yogi'nin adını ağzına alma. Onun suçu yok. Suçlu olan o. Beni anladın mı? Kacri. Git zehiri getir, Anjali'ye içir.
Hayır.
Ona zehri içirince karnında taşıdığı çocuk da ortadan kalkacak.
Sana yapma diyorum.
Yapacağım. Kacri!
Hayır,
Hayır, hayır, hayır anne.
Yenge.
Anne bir dakika anne. Anne dinle lütfen.
Tek bir adım atarsan seni hemen burada öldürürüm.
Anne lütfen beni bir kez dinle lütfen. Anne. Evlenip de evine geldiğim günden beri seni öz annem gibi gördüm. Her dediğini yaptım. Sana hiç itiraz etmedim. Ve beni sevdiğini biliyorum. Anne lütfen, sen de bir annesin. Ben sana yalvarıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.